Bremen'de Galatasaraylı Taraftarlar Derneği Başkanı Hasan Küşneci ile birlikteyiz bizden bize de. Küşneci'den Türkiye'de yürüttüğü özel sosyal sorumluluk projesiyle ilgili bilgileri alıyoruz.
Sevgili izleyenlerimiz, Eurostar olarak çok değerli bir konuğumuz var. Galatasaray Derneği Başkanı, Bremen Başkanı Hasan Küşneci yanımızda. Onun sosyal projesi var. Bu arada Turan Bey de böyle bir projeyi destekledi. Onunla ilgili konuşacağız. Merhabalar Hasan Bey.
Merhaba.
Hemşerim diyeceğim bu arada.
Evet.
<laughs> E, Anteplisin biliyorum.
Evet.
E, neler yaptınız bir kendinizden kısaca bahsedin seyircilerimize.
Önce hoş geldiniz. Bremen'e, Mızıkacılar şehrine hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Evet.
yirmi dört senedir Bremen Galatasaray Dernek Başkanlığı'nı yapıyorum. Ve bu esnada da son on yedi senedir böyle sosyal, e, sorumluluk projesini üstlendik. Allah'a çok şükür on yedi senedir ama on üçüncü tırımızı yapıyoruz. Ama bu esnada daha çeşitli. Bremen'de yaşayan kimsesiz çocuklara da yardım ediyoruz. Türkiye'de gazilerimize, mesela gazilerimizin bütün ilk başladıklarında bütün malzemelerini gönderen biziz.
Evet. Ne güzel.
Yani bu ampute futbol takımının.
Biraz bunu açabilir miyiz? Neler var? Hani bu yolladığınız, e, ürünler arasında yardım ettiğiniz projede.
Şimdi ilk başta tıbbi malzemeler tabii ki.
Evet.
Burada tekerlekli sandalyeler var. Akülü, aküsüz. İşte yaşların yürüme aletleri var. Yani yürüme aletleri var. Ondan sonra, e, çocuklar için, önemli olan çocuklar için tekerlekli sandalyelerimiz var. Ve tabii ki kıyafetlerimiz de var. Kıyafetlerimiz, okul çantaları hepsi yeni olmak şartıyla. Ondan sonra, e, bunları böyle yapıyoruz.
Evet.
Allah'a çok şükür tabii ki burada da e, ağır insanları, yaşlı insanları yatağından, evet, yerinden kaldırabilmek için vinç dediğimiz altı tane de vincimiz var tabii ki bu esnada.
Yürümeyen. Evet. Evet. Ne güzel.
Hasan abiyle uzun senelerdir tanışıyoruz. Yıllardır da kendisi söylediği gibi büyük, önemli çalışmalar yapıyor bu hususta. Biz de elimizde, elimizden geldiğince karınca kararınca Hasan abiye destek vermeye çalışıyoruz Bremen esnafı olarak.
Evet. Hepimiz birer engelli adayıyız aslında.
Adayız, evet.
Çocuğumuz olabilir, yakınımız olabilir. Herkesin duyarlı. Buradaki gördüğüm arkadaşların hepsi de herhalde bu işi gönüllü olarak, fahri olarak yapıyorlar.
Tabii ki, e, yanımda bizim yönetim kurulu üyemiz Beyhan da var.
Evet. Evet.
E, Fenerli kardeşimiz var tabii ki.
Evet. Bu da bir Galatasaray Derneği'nin dostluğunu gösterir yani.
Sağ olsun. Evet, dost elini uzattı sağ olsun ama ben onu şöyle ta- tamamlıyorum. Üç büyüklerde oynuyor kendisi. E, kendisi Fenerli, soyadı Kartal, Beşiktaşlı ama Galatasaray Derneği'ne çok büyük desteği var.
Evet.
Allah razı olsun Mehmet kardeşimizden de, Abdurrahman'dan da.
Bu arada bu önümüzdeki zamanda da sevkiyatı yapılacak, tır sevkiyatı nereye ulaşacak, nerelere gidecek?
Evet. Şimdi Allah kısmet ederse İzmir Ala'ya.
Abi.
Aliağa Emniyet Müdürü'ne, Aliağa'ya, bütün dostlara, oradaki herkese çok çok selam gönderiyor, selam gönderiyoruz. Oradan da tabii ki daha dağıtacağımız yerler var. Mesela Siirt'e göndereceğimiz eşyalar var, birkaç yere göndereceğimiz eşyalar var. Ve böylelikle yalnız bir yeri değil, bir yere gönderdiğimiz yerde zamanla birkaç yere de ulaştırmaya çalışıyoruz. E, tabii ki bu, dediğim gibi bu, bu, bu projede gerçekten emeği çok olanlar var. Mesela dernekleri de sayarsam kısaca, mesela Londra Derneği, Köln Derneği, evet, ondan sonra, evet, tabii şimdi o Turan kardeşimizin yani ve e, bazı iş adamlarımızın yerleri gerçekten başka.
Evet. Duyarlı insanlarımız, Turan Bey gibi iş adamlarımız çok. Gerçekten çoğalsın.
Ama ben dernek adına şunu özellikle konuşmak istedim. Çünkü ilk sefer e, Londra, Köln, işte e, Augsburg Derneği ve Schwäbisch Hall bize dernek kanalında bazında yardım etti. Ve Turan kardeşimize de gelince de sağ olsun hiçbir zaman e, telefon açtığımda hiçbir şeyimi kırmadı. Tamam abi dedi, yanındayım.
Evet.
O da biliyor, takip ediyor zaten. Allah razı olsun kendisinden.
Ne güzel.
Ve bu ana kadar yardım eden herkesten.
Evet. Avrupa'daki Türkiye dünyanın, e, insanları, duyarlı insanlarımıza söylemek istediğiniz bir şey var mı? Yani, e, kendisinde olana diğerine yardım etmek adına.
Şimdi biz bu işi senelerdir yaptığımız için ondan sonra mesela birkaç gün önce Hollanda'dan aradılar bizi. İşte her taraftan arıyorlar. Biz bir şeyleri şeffaf şekilde doğru dürüst, e, yaptığımız e, şekilde herkes bizi arıyor. Bize de ulaşmaya çalışıyor. Tabii biz de bu olayı devam ettirmek istiyoruz. İnşallah bundan sonra daha devam ederiz. Ve bizim en tek sorunumuz bir depo olayı. İnşallah bundan sonra e, daha da güzel şeyler yapabiliriz.
İnşallah.
Daha da büyük şeyler yapabiliriz. Ben yine buradan Fazlı kardeşime çok teşekkür ederim. Fenerli kardeşime, Mehmet'e, Abdurrahman'a ve herkese.